Ah bir ataş ver cigaramı yakayım. Sen salın gel, ben boyuna bakayım. Üç Dumlupınar'ı oldu Türkiye Cumhuriyeti donanmasının. Bahtları çarpışmalarla ve yok olmalarla birbirine benzeyen tam üç Dumlupınar denizaltısı. bin dokuz yüz otuz birde hizmete giren ilki Karadeniz'de tatbikattan döndükten sonra Haydarpaşa'da bir gaz tankeriyle çarpışıyor. Üçüncüsü bin dokuz yüz yetmiş ikide hizmete giriyor ve yetmiş altıda Marmara'dan Çanakkale Boğazı'na gireceği sırada Sovyet bandıralı bir gemiyle çarpışıyor. Gemi mucize eseri kurtuluyor aslında ama sonra tersanede tamirdeyken yanıyor. Hikayesini çok iyi bildiğimiz Dumlupınar'a, yani ikinci Dumlupınar'ımıza gelince. Blower adlı Amerikan denizaltısı bin dokuz yüz kırk beşte ilk cephe görevi için Florida'dan Panama'ya geçerken Ocak ayının sisinde ve fırtınasında bir Amerikan devriye botuyla çarpışıyor. Koca bir yara açılıyor güverte baş bodoslamasında ve gemi hemen havuza alınıyor, tamir ediliyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika müttefiklerine askeri yardım yaparken Ortak Savunma Destek Yasası kapsamında bize de iki denizaltı veriyor. Bilin bakalım bu iki gemiden birinin adı ne? Evet, Blower. on altı Kasım bin dokuz yüz ellide Noylen denizaltı üssünde görkemli bir törenle iki geminin de Amerikan bandırası indirilip yerlerine kırmızı beyaz Türk bandırası asılıyor. Gemiler nefis, son model, içinde yatakları olan havalandırmalı, sıcak ve soğuk suyu bile akan konforlu gemiler bunlar. Bizim personel on hafta kadar Amerikalı denizcilerden eğitim alıyor. Son bir haftada kendi başlarına tatbikata gidiyorlar. Artık hazırlar, keyiflerine de diyecek yok. İlk deniz aşırı seferlerini yapıyorlar ve yurda dönüyorlar. Döndüklerinde onları Dolmabahçe önlerinde amiral gemisi Yavuz top atışlarıyla karşılıyor. Ne gurur, ne onur. Üç yıl sonra bin dokuz yüz ellinin üç Nisan'ının dört Nisan'ın bağlayan sabaha, sabahında arkasında birinci İnönü denizaltısıyla birlikte Akdeniz'deki NATO Blue Sea tatbikatından dönüyor Dumlupınar. Gölcük'e ana üsse gidecek ve sonunda evlerine, ailelerine kavuşacaklar. Boğaz'ın kıvrımlı rotasının son virajı Nara burnuna yaklaşıyorlar.
O burnu da döndü mü tamamdır. Sonrası ver elini Marmara. Gece yarısından sonra girdikleri Çanakkale Boğazı sisli ve puslu ama. Nara burnuna saat iki sularında yaklaştıklarında personel köprü üstünden gelen sesle fırlıyor yerinden. Vardiya amiri Hasan Yumuk bağırıyor. Sancak on beş, sancak on beş. Yani sağa, sağa, yani açığa değil kıyıya. Nara burnunun hemen ucunda bir gemi. Hızı olması gerekenin üzerinde üstelik paniğe kapılıyor Yüzbaşı Sabri Çelebioğlu. İskele alabanda, yani sola sola, e, yo dur iskele stop, tam yol Tornistan demeye kalmıyor. Karşı yönden gelen İsveç bandıralı Naboland gemisiyle burnunda kafa kafaya geliyorlar. Çarpışmanın gürültüsü boğazı çınlatıyor. Makine dairesinden ve burundan yana, yara alan gemi hızla tüm ağırlığını denizden bırakarak kendini salıyor ve karanlık sulara gömülüyor. Çarpışma anında köprü üstünde bulunan sekiz kişi denize savruluyor, beşi hayatta kalıyor. Naboland'ın personeli kurtarıyor onları. Peki ya geride kalan seksen bir kişi? Başını göğe dikmiş doksan metre derine gömülüyor Dumlupınar. Arkalarından gelen birinci İnönü denizaltısının üsteğmeni Suat Tezcan, Dumlupınar'ın yüzeye saldığı battı şamandırasının telefonundan konuşuyor onlarla. Alo, alo Dumlu, ben Üsteğmen Suat. Evet, burası Dumlu. Ben Üsteğmen Suat. Evet efendim, ben Selami, diyor Astsubay Selami Özben. Selami, nasılsınız? Biz geldik şimdi. Bana durumu anlat. Efendim, dizellerden yara aldık. Manevra dairesinde yangın çıktı. Bataryayı sıfıra alarak kıç torpido dairesine geçtik. Şimdi manevra dairesiyle su, manevra dairesi de suyla dolu. Kaç kişisiniz orada? yirmi iki kişiyiz. Diğer dairelerle irtibatınız var mı? Yarım saat evvel kıç batarya dairesiyle konuştum. Şimdi cevap vermiyorlar. Merak etmeyin, kurtarma gemisi geldi. Biz buradayız. Efendim, manometre iki yüz altmış yedi kadem gösteriyor. Doğru mu? iki yüz altmış yedi kadem, doksan metre yani. Astsubay Selami bilmezden gelmek istiyor. Sormak, sormak ve yalan da olsa merak etme eve döneceksiniz cevabı almak istiyor. Ama sessizlik, sessizlik. O sessizlik insanın en dürüst halinden en yalancı haline bir çırpıda ve acıdan kıvranarak dönüştüğü halidir. doksan metre, yani iki yüz altmış yedi kadem. Selami, kurtarma gemisi geldi, kurtarma işine başlıyor diyor Üsteğmen Suat.
Göreve çıkacakları gün içlerinden birinin binbaşı Sait Yıldırım'ın ilkokula giden kızı Berke. O sabah bir türlü evden çıkamadım, kapının önünden ayrılamadım diye anlatıyor yıllar sonra o günü. Kapıdan döndüm. Baba ne olur gitme deyip sarıldım ona sımsıkı. Hiç de bırakmak istemedim. Babası vakur sakin konuşuyor küçük kızıyla. Kızım, yavrum bak ben askerim. Gitmem gerek. Bir gün anlayacaksın, vazife çok kutsaldır. Kutsaldır. Selami nasılsınız diye soruyor yine Üsteğmen Suat Tezcan. Saatler geçiyor, dalgıçlar iniyorlar, dalgıçlar çıkıyorlar. Bir daha, bir daha oksijensiz kalanlar, ağızlarından kan gelenler, şiddetli akıntı ve derinlik düşman gibi savaşıyor onlarla. Efendim, hava biraz fenalaştı diyor Şamandıra'nın telefonundan gelen ses. Morallerinizi bozmayın. O hava size daha iki gün yeter. Sen çocukları yatır, sigara da içmeyin. Yok efendim, hepsi yatıyor. Sigara da içmiyoruz, ışık da yok. Karanlıktayız. Kurtarma çabaları saatler sürüyor. Aksilikler ve hırçın boğaz suları Mehmetçiği bir türlü salıvermiyor. Umutlar gittikçe tükeniyor ve Üsteğmen Suat yirmi beş saat on beş dakika süren kurtarma çabasından sonra ve Dumlupınar'dan yukarıya atılan haberleşme şamandırasının teli kazara kopmadan hemen önce aşağıyla son bir görüşme yaparak boyun borcunu ödüyor. Arkadaşlar, bütün milletim ve Türk Silahlı Kuvvetleri adına hepimiz haklarımızı helal ediyoruz. Bundan böyle dilediğinizi yapabilir, şarkı söyleyebilir, hatta sigara dahi içebilirsiniz. Hepimiz sizinle gurur duyuyoruz. Aşağıdan dönülmez sonsuzluğun bağrından yani oradan gelen cevap gazetelere manşet olurken anaların, babaların, bebelerin, yarenlerin yüreğine ve aklına da mühür oluyor. Vatan sağ olsun.